Merhaba arkadaşlar, bu videoda Canva üzerinden bu şekilde gördüğünüz arka plan olan fotoğrafların arka planı nasıl kaldırırsınız onu göstereceğim. Bunun çok kolay bir yöntemi var. Hatta Canva'yı açtıktan sonra bu videoyu izleyip birkaç dakika içinde aynısını yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak görselimize tıklıyoruz. Burada bir güvenlik kameramız var ve güvenlik kameramız ve benim resmi arkadaki resmin üstüne ekleyeceğim. Yani arka planını kaldıracağız. Şimdi bu resmin arka planını kaldırmak için ilk olarak resmi çerçevenin içine yerleştiriyoruz. Yani burada gördüğünüz karenin içinde yer alması lazım. Bunları nasıl yükleyeceğinizi de hemen göstereyim. Şimdi nasıl yapacağınızı da göstereyim. Sol tarafta yüklemeler var. Buraya tıklıyorsunuz. Eğer sizin fotoğrafınız buradaysa buradan direkt olarak tutup bu şekilde sürükleyebilirsiniz. Bir saniye gelmedi. Tekrar deneyelim. Yüklemelere geldik. Fotoğrafımızı seçtik. Basılı tutarak sürükledik. Evet, böyle. Fakat eğer fotoğrafınız burada yoksa ilk olarak buraya yüklemeniz gerekiyor ya da direkt buraya atabilirsiniz. Bunun için dosya yükleye tıklıyorsunuz. Ardından bilgisayarınızdaki fotoğraflardan iki kere tıklayarak buraya yükleyebiliyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz gibi fotoğraflar yüklendi. Lafı fazla uzatmadan sizin asıl merak ettiğiniz kısma geçelim. Bir fotoğraftan arka plan resmi nasıl kaldırılır? Örnek olarak buradaki güvenlik kamerasıyla başlayalım. Güvenlik kamerasına tıklıyoruz. Ardından yukarıda gördüğünüz gibi bir ayar çubuğumuz açıldı. Tahmin edeceğiniz üzere zaten burada arka plan kaldırma özelliğimiz var. Buraya tıkladığımızda birkaç saniye içinde Canva gördüğünüz gibi arka planı bizim için kaldırdı. Peki bu sadece nesnelerde mi çalışıyor? Hayır, insanlar üstünde de çalışıyor. Örnek olarak burada bana ait bir tane fotoğraf var. Bunun üstünden de arka planı kaldırabiliriz. İlk başta fotoğrafı şöyle büyütelim. Maksat resme uygun bir hale gelsin. Şimdi ise arka plan kaldırmaya tıklayacağım. Arka plan kaldırmaya tıkladım. Saniyeler içinde resmin kalitesini düşürmeden, bu çok önemli, arka planı temizlemiş oluyor. Ve şöyle yaklaştırdığımız arka planına bakın. Saç tellerime kadar düzgün almış. Yani Photoshop'la da bunu denedim. Photoshop'ta bu kadar detaylı arka plan kaldırma yapamıyor. Bakın sakal kısımlarına. Yani neredeyse mükemmel bir arka plan kaldırma yapmış burada bize. Aynı şekilde güvenlik kamerasına da baktığımızda arka planı gördüğünüz gibi çok iyi bir seviyede ayırmış gözüküyor. Ve en önemli konulardan bir tanesi burada arka planı kaldırırken fotoğrafın kalitesini düşürmemesi. Evet, şimdi arka planı kaldırdık. Resmimizi düzenleyelim. Ardından kaydetmeyi göstereceğim size. Bu şekilde resmimizi uygun bir şekilde düzeltiyoruz. Şu şekilde sola alayım ilk başta bunu. Şu güvenlik kamerasını buraya alayım. İlk başta bunu ayarlayayım. Bu arkada kaldığı için resmi ayarlayamadım. Ve resmi getirdim. 2025 yazısını hafif sola kaydıralım. Evet, şu an gayet güzel duruyor. Şuradaki yıldızları kaydırabiliyor muyuz? Buradaki yıldızları kaydırınca kötü oluyor. Evet, resmimizi ayarladığımızı varsayıyorum. Şimdi ise bu resmi bilgisayarımıza kaydetmeyi göstereceğim size hızlıca. Bilgisayarımıza kaydetmek istediğimiz bu görseli ilk başta sağ üst taraftan paylaşa tıklıyoruz. Burada birkaç tane seçenek çıkıyor zaten bize. Burada indire bastığımızda indirme seçenekleri açılıyor. Dosya türüne PNG derseniz daha yüksek Kaliteli, daha düzenlenebilir bir dosya türü iner. JPG derseniz, yani JPEG derseniz de daha kalitesi düşük fakat düşük boyutlu görseller gelir. Eğer bu düzenlediğiniz fotoğrafı bir Instagram'a, bir Facebook'a, bir YouTube'a yükleyecekseniz JPG idealdir. Ama bu fotoğraf üstünde oynama yapacaksanız PNG her zaman daha iyidir. Ardından boyut ayarlamalarını yapabilirsiniz ve son olarak da indirine tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fotoğrafımız indirildi. Arka planlar düzenlenmiş bir şekilde karşımıza geliyor. Şunu söyleyeyim size, bu özellik Canva'da şu anda premium versiyonda çalışıyor. Canva'ya üye olduğunuzda zaten ilk bir hafta ücretsiz kullanabiliyorsunuz Canva Plus'ı. Açık konuşmak gerekirse Canva ücretleri evet biraz yüksek. Bunun da bazı kaçamak yolları var. Direkt olarak Canva üyeliği satın alabiliyorsunuz vesaire gibi. Onları da kullanabilirsiniz. Onlar da makul gözüküyor. Herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir yorumunuz varsa hepinizi yorumlara bekliyorum. Yorumları tek tek görüp cevaplamaya çalışacağım. Canva ile ilgili bir sonraki videomuzun konusuysa resimleri genişletme. Yani örnek olarak buradan bir tane resim aktardık diyelim. Bu resmin arka planı yetersiz. Bu şekilde resmi daha yüksek hale, daha geniş hale getirebileceğiz. Evet, size bir sonraki videoda göstereceğim özellik bu. Örnek olarak kısa bir fotoğraf vardı. Yapay zekayı kullanarak bu şekilde genişletebiliyoruz. Bunu nasıl yapacağınızı bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdi buraya kadar izlediyseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.